Selam arkadaşlar. Bugün daha önce yapmıştım düzgün beşgen, yıldız, işte düzgün ongen, düzgün yirmigen, farklı yıldız modelleri. Bunları nasıl yapacağımı göstereceğim. Bir dikdörtgen kağıt lazım. Bu sefer farklı bir dikdörtgen aldım daha güzel olsun diye. Bakalım. İlk başta boyunu olacak şekilde katladım. Gerçi benim kağıdım biraz kareye yakın. Uzun kenarını ikiye bölecek şekilde katladım. Daha sonra bakın kapalı taraf. Kapalı tarafı alıp karşıya, bakın şuraya aldım. Tam karşıya denk gelecek şekilde katladım. Peki tam nereye denk gelecek? Bunu da ölçtüm. Yaklaşık yarısının birazcık daha e, sağına bana göre. Yani şöyle kapattığım zaman siz de kendi önünüze bakın. Şu solumdaki parça sağımdaki parçadan çok az büyük. bir iki milimetre. Tabi bunu deneyince göreceksiniz. Şimdi bakın üstteki parçayı da tam bu şuradaki kat çizgisinin üzerine şurayı da getireceğim bak. Şimdi şu fazlalığı da ters tarafa katladım. Şimdi hiç boşluk kalmaması lazım. Bakın şunu katladığınızda eğer fazla gelirse o zaman en baştan şuradaki noktamızda bir sıkıntı vardır. Bunu biraz böyle sağa veya biraz sola alıp tam denk getirmeye çalışacağız. Buraları güzelce katladıktan sonra şimdi bakın şurada bir çizgi oluştu. Ben bunlardan birkaç tane fazladan yaptım. Şimdi tam bu çizgiden keseceğim bak. Gerçi benim kağıdım da çok kalın olduğu için kes, hem kesmesi hem katlaması biraz zor oldu. Yani tam istediğim şekilde oluşmayabilir. Burada simetri eksen bak. Şimdi tekrar kapattım. Kapalı hali bu bak.
Şimdi bu böyleyken acaba ben düz değil de farklı bir açıyla kesseydim ne olurdu? Bunu bozmadan aynısı burada var bakın. Biraz önce böyle kesmiştim bakın. Şimdi farklı bir kesim yapacağım. Bu sefer yukarıya doğru istediğin herhangi bir açıyla böyle tam ikizkenar üçgen olacak şekilde kestim. Bakalım bu sefer ne olacak? Yani kesim açınız, kesim sayınız hatta oluşacak şeklin çokgenin kenarlarını veya yıldızın köşe sayısını belirliyor. Yani bunu izlediğim videoda, yani esinlendiğim videoda böyle biraz gizli kapaklı anlatmış arkadaş. Bu Amerikan bayrağındaki yıldızları terziler bu şekilde yapıyormuş. Yani böyle bir taslak oluşturuyormuş kağıtta. Peki şöyle yapsak. Şimdi bakın bu gene aynısı. Bunu bir kez daha katlasam. Bakın katladım. Gene ilk başta kestiğim gibi kestim. İlk seferinde. Elmas gibi oldu bak. Bakalım bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, ongen oldu bakın. Şimdi ilk katlamayı bir kez daha katladığımda beş olan kenar sayısı otomatikman ona çıktı. Bu arkadaş da düzgün ongen. Ha, hocam şöyle yapsak ne olurdu? Aha, bir tane kalmış elimde. Bunu şöyle yapalım. Bakın şöyle keselim. Göz kararı yarıya kadar. Sonra buradan da şöyle keseyim. Acaba şimdi ne oldu? Bakın göz kararı olduğu için buralar tam denk gelmedi ama bu arkadaş da gene biraz önceki gibi ongen olacak. Buradaki açıyı tam ayarlayabilseydim, şu ikisi eğer eşit olursa o zaman tam bir ongen oluşur.
Diyelim ki şöyle yapalım bu sefer. Bunu katlayın. Bu sizin hayal gücünüzde kalıyor bak. Yamuk keselim biraz da. Biraz önceki yıldız gibi. Bu şekilde yamuk kestiğiniz zaman kat sayısı kat sayısı yıldızın köşe sayısını gösteriyor. Daha uçtan kesseydim buradaki derinlik daha fazla olacaktı. Daha yukarıdan kessem daha az olacak. Oradaki katsayı dediğim gibi size farklı kenarlı çokgenleri veya kes, içeri doğru kestiğinizde farklı köşeli yıldızları bulduruyor. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.